Kurban Bayramı yaklaştı. Sultanbeyli Belediyesi de Covid-19 tedbirleri kapsamında oluşturduğu kurban satış ve kesim merkezlerinin hazırlıklarını yapmış.
Sultanbeyli'de kurban satış ve kesim yeri hazırlıkları tamamlandı. Her sene örnek kurban alanı çalışmalarıyla takdir toplayan Sultanbeyli Belediyesi alanı pandemi tedbirlerine uygun şekilde düzenledi. Kurbanlık alacak vatandaşları ağırlayacak olan Sultanbeyli'deki kurban satış ve kesim merkezi havadan görüntülendi. 50 dönüm arazi üzerine kurulan alan dini vecibelerini yerine getirecek vatandaşlara hizmet verecek. Sultanbeyli Belediyesi kurban satıcıları ve vatandaşlar için tüm ayrıntıları düşündü.
Sultanbeyli Belediyesi olarak yaklaşan Kurban Bayramı için arkadaşlarımızla beraber büyük bir hazırlık içerisindeyiz. Buraya gelecek olan kurban satıcıları burada kaldıkları süre içerisinde sağlıklı bir ortamda kalabilmeleri, mescidinden, banyosundan, lavabosuna varana kadar her türlü tedbiri düşünmekle birlikte aynı zamanda büyük bir alanda bu hizmeti sağlıklı bir şekilde sunmak.